Define ve Tarih Sevdası kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar, sizden gelen fotoğrafları değerlendirmeye, yorumlamaya devam edeceğiz. Takipçilerimden gelen fotoğrafları değerlendiriyoruz arkadaşlar. Kaya üzerinde kare oyma arkadaşlar. Çok net bir şekilde burada oda var diyor. Ve size tekrar kırmızı işaretlerle belirtiyorum. Odanın girişini size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kare oyma. Hemen ayağın baktığı yerde bir kare oyma var. Çok güzel bir oyma arkadaşlar. Ve bu kare oymalar yuvarlak oyma gibi fazla uzak değil arkadaşlar. Büyük ihtimalle genel olarak kare oymalar oda mezarları gösteriyor arkadaşlar. Tabi bunun yanı sıra normal odaları da gösteriyor. Yani eşya kullandıkları yer ya da yaşadıkları yer zamanında mağarada yaşamışlar arkadaşlar. Bu da onun bir işaretidir. Hemen yanında kırmızı çizgiyle belirttiğim gibi arkadaşlar ok işaretiyle yön veriyor. Yani çizgisi hemen yanında. Girişin yönünü veriyor bize. Özellikle kare oymalar bir kayanın üzerinde ise, büyük kayanın üzerinde ise giriş alttadır zaten arkadaşlar. Girişi nasıl biliriz arkadaşlar? Giriş özellikle ağzı zamanla hani boşluk olduğu için ağzını kapatmışlar. Fakat zamanla suların işte zelzele olsun, depremlerin falan filan bu içeriye doğru gidiyor. Kapattıkları toprak olsun, taş olsun boşluğa doğru dolmaya başlıyor ve yer üstünde bir çökme meydana geliyor. Çok basit, gördüğünüz zaman çökmenin nerede olduğunu görürsünüz ve orada da bir işaret gibi bir yer vardır arkadaşlar. Yani duvara baktığınız zaman girişin nerede olduğunu duvardan anlarsınız, zemine bakmadan. İşaretlediğim yerde duvarın nasıl bir düz olduğunu görürsünüz. Oval şekli verilmiş arkadaşlar. Yontulmuş bir kaya. Hemen kırmızı çizgiyle belirttiğim yerde. Çok güzel bir yer. Hemen girişi altı giriştir arkadaşlar. Kare içine aldığım arkadaşlar çoğu mağara girişlerinde videolarımda da var. Koltuk şeklinde girişlerin hemen yanı oluyor, üstü oluyor. Koltuk şeklinde ya da basamak şeklinde bir yer vardır arkadaşlar. Bu hemen girişin üstündedir ya da yanında, solunda, sağındadır. Ve genelde ağaç olur arkadaşlar. Girişlerin hemen yanında ağaç olur.
Tüm mağaraların değil arkadaşlar. Yani %70'inde özellikle incir ağacı olur. Özellikle incir ağacı olur. Bu da onun gibi bir şey. Direkt mağaraya girmemek lazım. Bu ağaç köklerinde yayılan bir gaz var arkadaşlar. Özellikle bu gazdan dolayı zehirlenmeler çok oluyor. Yuvarlak halka içinde gösterilen yer ise arkadaşlar mağaranın girişi. Apaçık çökülen yer mağaranın girişi arkadaşlar. Orayı ağaç hizasından genişçe bir alanı açıp rahatlıkla içeriye girebilirsiniz. Büyük kaya bloktan da belli yani. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir sorunuz olursa, bir fotoğrafınız, videonuz varsa arkadaşlar gönderin. Bu şekilde yorumlayalım. Bu şekilde size gösterelim veya bunun gibi yerleri bulursanız direkt videoma bakarak böyle analizleri yaparak giriş yapabilirsiniz. Ama girmeden önce içeriye kesinlikle içeriğin havalanması lazım. Dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Bunda tuzak yok. Bu tuzak, tılsım, tuzak bunda olmaz arkadaşlar. Herkese iyi günler. Kolay gelsin.